Herkese merhaba. Bugün sizlere trileçe yapmayı göstereceğim. İlk olarak şöyle trileçe paketimize ihtiyacımız var. Daha sonra bir tane borcam, bir paket krema, süt, 3 tane yumurta. Bunları karıştırmak için 2 tane plastik kap kullanacağız. Ve bir tane de mikser. Borcamımızı tereyağı veya margarin ile yağlıyoruz. Bunun her tarafına eşit şekilde dağıldığından emin olmalıyız. Daha sonra yumurtalarımızın akını ve sarısını ayıracağız. Bu akını ve sarısını iki ayrı kapta biriktirmeye özen gösterin. Çünkü daha sonra sarısını da kullanacağız. Aynı işlemi bütün yumurtalarımıza uyguluyoruz. Şimdi yumurta akını mikser yardımıyla çırpıyoruz. Daha sonra içine sarılarını da ekliyoruz. Daha sonra paketin içinden un karışımını ekleyeceğiz. Bu un karışımını eklerken yavaş yavaş çok hızlı köpürmesin diye el ile çırpıyoruz. Bu katı kıvama, yoğun kıvama gelene kadar çırpıyoruz. Daha sonrasında bu hazırladığımız karışımı borcamımıza döküyoruz. Bunun her tarafına eşit gelmesine özen gösteriyoruz tabii ki. Daha sonra önceden ısıtılmış 160 derecelik fırınımıza kekimizi koyuyoruz. Burada yaklaşık 10-15 dakika pişecek. Şimdi üzerine dökeceğimiz sosa geçelim. Burada bir paket kremayı plastik kabımızın içine döküyoruz. Daha sonra 3 su bardağı süt ekliyoruz.
Ve paketin içinden çıkan diğer karışımımızı da hazırladığımız sos karışımına döküyoruz. Aynı zamanda karıştırıyoruz. Biz yine bunu elle karıştırıyoruz. Ancak siz mikserle de yapabilirsiniz. Kekimiz pişti. Şimdi bir bıçak yardımıyla dilimlere ayırıyoruz. Bu dilimleri ayırırken hem dilimliyoruz hem de keki borcamın kenarlarından da kurtarmaya çalışıyoruz, hafif de olsa. Daha sonrasında hazırlamış olduğumuz sosu kekin üstüne döküyoruz. Her tarafına eşit gelecek şekilde dökmeye özen gösteriyoruz. Bunu döktükten sonra yarım saat 45 dakika civarında oda sıcaklığında kekimiz bekleyecek. Daha sonrasında da tekrar yarım saat veya 45 dakika boyunca buzdolabında da tutuyoruz. Tutmakta fayda var. Evet, şimdi karamel sosuna geçelim. Bunun için bir dilim alıyoruz ve bunu servis tabağına koyuyoruz. Daha sonra paketin içinden çıkan karamel sosunu açıyoruz ve üstüne döküyoruz. Bunu kestiğimiz dilimi üzerine yaymak için bir bıçak kullanacağız. Bu bıçak yardımıyla kekin her tarafına karamel sosunu yayıyoruz. Ve hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.